Üniversitemizin öğrenci profilini incelediğimizde uluslararası öğrenciler tarafından tercih edilen bir üniversite olduğumuz görülmektedir. Özellikle pandemi süreci sonrası bu alanda çalışmalarımızı geliştirerek bu akışı artırmamız gerektiğini çok iyi biliyoruz. Burada yine programlarımızı hazırlayarak agresif pazarlama yöntemleri ile sahada olacağız. Dışişleri Bakanlığım döneminde yaptığım uluslararası çalışmalar, özellikle hedef ülkelerdeki deneyimlerim ve temaslarım, Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliklerimiz ile kurulacak temaslar ile profesyonel bir ekip çalışması sonucu büyük bir potansiyele ulaşacağız. Bununla birlikte üniversite sınavı sonuçlarını açıklama tarihleri yakından takip edilerek tanıtım stratejileri uygulanacaktır. Bölgelerin demografik yapıları bilimsel olarak incelenerek bölgesel tanıtım modeli oluşturulacaktır. Dijital pazarlamada üniversitemizin tanıtımı proaktif bir şekilde bölgesel diller kullanılarak hedef kitleye ulaştırılacaktır. İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkelerde var olan aktif temaslarımla ülkelerin burs komiteleri ile protokoller yapılarak fonlarından destekledikleri öğrenciler üniversitemize yönlendirilmesi için çalışmalar yapacağız. Genel pazarlamaların yanı sıra spesifik olarak belirlediğimiz yüksek lisans programları ile ilgili kitlelere yeni pazarlamalar yapılacaktır. Ailesi Avrupa'da yerleşik olan Türk öğrenciler için verilen üniversite burslarının üniversitemize yönlendirilmesine yönelik çalışmalar yapılacaktır. İngiltere'de yerleşmiş özellikle Kıbrıslı Türk ailelerin çocuklarına yönelik tanıtım ve pazarlama çalışmaları güçlendirilecektir. Dili Türkçe olan programların Türkçe dili konuşulan hedef ülkelerde pazarlanması amacıyla DAÜ Türkçe Hazırlık Okulu geliştirilecek.